İzliyorum. Şarjım yok benim. Ben açamam. Burada da bir şey açık.
O fena değildi ya bu.
Çalışılmış.
Fena değildi. İdare ederdi yani.
Çabuk git. Vallahi alırım.
Fili de iyi kaçtın ha. Yakalayamadık fili. Vallahi. Fili yakalayamadık.
Yuh.
Dur oğlum.
Vur oğlum. Vur oğlum.
Yok ya, ben beğenmedim. Vallahi mı?
He.
Yakalandık ha. Vallahi yakalandık. Yakalandık.
Kafasını kırdı.
Bir piyon uğruna.
Yine mi ya? Bir tane güzel film.
Bu sefer vuracağım.
Bir tane güzel film vardı ya.
Bu sefer söz vuracağım.
Yoksa vezir değişir.
Vuracağım vuracağım dedim sana. Artık yapma yapma. Yapma sana bana.
Ben de şuna gıcık oldum abi.
Hangisi?
Kime ne zararı var? Şunu ben bir alayım da.
Değişak da bakak.
Tokuşak da bakak.
Bunun burada ne işi var? Bunun burada ne işi var?
Kimin? Çarptım, çarptı, çarptım, çarptı.
Hali hazırda bir piyon öndesin ha.
Evet. Tokuşak da bakak. Oraya gitmeyi düşündüm ama sanki iyi değil ya. At gelince ne yapacağız?
He.
Büyüksün aga.
O fili ben isteyeyim ya.
İşte.
Ne diyorsun?
Hiç mi yok?
Yaşıyor.
Bedava mı?
Yaşıyor.
Bedava mı?
Sen alsan.
Mırr, mırr.
Yavrularını çağırıyor.
Sen alsan nasıl olur?
Ne diyorsun?
Beğenmedim.
Topladım tüm cesaretimi.
Rın tın tım.
Haydi beni alın yanına.
Dırı tım tım.
Vallahi billahi gitme. Bu at nereye gider?
Yallah.
Şu Kemal'imi yenip eve gideyim ya.
Bu at nereye gider bu at?
Durum şu.
At diyorum. Nereye gidersin? Ey at.
Tutarız. Ne diyorsun?
Tutacak mı?
Dur, nereye kadar?
Ey at. Sen nereye gittin? Bu nasıl bir şey ya?
İyi. Fena değil.
Sen biraz sıkışmışsın gibime geliyor.
Çok sıkışıyoruz ya. Bu bildiğin gibi değil ya.
Serhat'la oynadı. Serkan'la oynadığım maçı görecektim.
La orada bir komedi daldık da.
Şah rahmetli, şah. Tokuşalım.
Bul bu hamleyi.
Ne diyorsun?
Hamleyi bul ya. Evet.
Allah
Bravo.
Tokuşalım.
Allah.
Ne diyorsun?
Bravo.
Bravo. Orada bir şey yok ki.
Hiç mi? Aa.
Kale buradan kaçıyor.
Böyle gelsek buradan bir... Yok ya. Beğenmedim.
Biz tokuşak da bakar. Ne diyorsun?
Buldun hamleyi. Buldun. Ayağına mı bastın?
Bulduk mu?
Hayır, öncesinde buna vursaydı.
Yok.
Vurup gelseydi.
Hayır. Şimdi vuracak.
Kale istiyor.
Şimdi vuracak. Demin iyi olmuyordu.
Ne diyorsun?
Şimdi ölmediğini mi iddia ediyor?
Ha, bu ne oldu?
İyiyim. Sen nasılsın?
Bir bekleme hamlesi yapsak mesela.
Yok, hiç beklemeyeceğim. Gel. Buraya gel. Hah.
Mecbur ya.
Bir çekeyim.
Mecbur.
Şöyle bir geleyim. Bunları temizleyin. Bakacağız.
İsmi yok.
Orada çok hamle vardı ha.
İsmi yok.
Onu alırım ha. Saate basmamışım.
Aa.
Bu ne biçim oyun ya? Ben Kemal'den bir alacağım var.
Nerede?
O.
Yok ya.
Bu oyun çok hızlı bitti ya.
Biraz.